Nurun varlığı vardır ama karanlığın varlığı yoktur. Nur olmadığı için karanlıktır. Siyah bir nur da var mıdır? O başka bir şeydir. Evet, siyah nur vardır, o başka bir şeydir. Yolculuğu yaparken siyah nurla da karşı karşıya gelebiliriz. Onun için bu karanlıktır demiyoruz. O zaten başka bir tecellidir. Aşk, muhabbet dolu bir tecellidir. Nur siyah olsa da yine görünüyor. İçi de görünüyor. Allah'ın tecellisini orada da müşahede ediyorsun. Onun için iman vardır ama küfür diye bir şey yoktur. Yani küfrün hakikati yoktur. Küfür yaratılmamış. Nur vardır, karanlık yoktur. Nur olmadığı için karanlık vardır. İman olmayınca küfür vardır. İnsan ya kendini Allah ile bilir, Rabbi ile bilir, Rabbi ismine okuyup anlar, iman eder ve kendini tadar, hakikati tadar ya da karanlığa gömülür. Vehme, zanna, vesveseye gömülür, kaybolur. Sonra birden perde açılır, hadi kulum gel der. Ne buyurmuştu? Senin için perdeleri açtık, biz açtık. Gözün de keskin görür. Bak, şimdi bak. Şimdi hakikate bak. Bak hakikat neymiş? Ama sen kendini perdeledin. Karanlıkta kaldın. Beni unuttun. Kendini unuttun. Varlığı unuttun. Varlığın ne olduğunu unuttun. İmtihanları unuttun. Kazanmayı unuttun. Nasıl kazanacağını, kazanabileceğini unuttun. Beni ciddiye almadın. Kitabımı ciddiye almadın. Peygamberimi ciddiye almadın. Her bir kuldan, hidayetteki her bir kuldan, her bir müminden, mümin üzerinden seni davet ettim. Ama sen hep yüz çevirdin. Hep ben dedin. Bence dedin, bana göre dedin, nefsini ilah edindin. Bütün insanlar Rabbine giden yoldadır. Hepimiz yolcuyuz. Şimdiye kadar gelenler vakti zamanı gelince dünya gemisinden in dediler, indiler. Nereye gittiler? Allah'ın huzuruna. Hepimiz sıranın yaşayanlarda olduğunu biliyoruz. Sıra bizde. Bir kısmı gelmemiş daha. Tıpkı bir han gibi dolup boşalıyor dünya. Herkes gelip imtihanını görüyor. Sonra Buradan çıkıyor, huzura giriyor. Eğer bunu unutursak, Rabbimizi unuttuk. Sanki burası ebediymiş gibi muamele edersek, derdimiz yani dünya olursa, derdimiz nefsimizin arzuları, istekleri olursa, derdimiz insanların bizi övmesi olursa, mevki makam olursa, sevmesi olursa, hepsini bırakıp gidiyoruz. Ya da onlar bizi bırakıp gidiyor. Hepsi fani çünkü. İnsanın hayatını fani olana satmaması gerekir. Fani olana kurban etmemesi gerekir. Her yaşadığımız gün, kurban ettiğimiz gündür. O gün, eğer ne kadarını, o günün ne kadarını Allah'a kurban ettiysek, o kadar kazanmışız. Hayatımız o kadar doğru yaşanmış demektir. Rabbimizin huzurunda yaşamışız demektir. Ama başka şeylere kurban ettiysek, başka şeyler derken, ameller niyete göredir. Tabii ki kimsenin kendini kandırmaması gerekir. Benim niyetim işte bunu çalışıp dağıtmak. Allah öyle demedi. Rızkı ben veriyorum, taksimatı ben veriyorum, dilediğime rızkı genişletiyor, dilediğime daraltıyor, dilediğime hesapsız veriyorum dedi. Bu senin işin değil dedi. Kendini bununla kandırma. Sen kulluğunu yap. Sen elinden geleni yap. Çabanı, gayretini sarf et. Hayatını oraya kurban etme. Senden her şeyi istiyorum, her şeyi. Vaktinin, hayatının her anını istiyorum. Beni unutma dedi. Beni zikret dedi. Evet, sabahtan akşama zikret. Sabah akşam zikret. Hamd ile tesbih et. Gece kalk, namaz kıl. Kur'an oku. Tefekkür et. Tertil üzere oku. Seher vakitleri istiğfar et. Onlar, evet, müminleri anlatıyor. Sırtları yataklardan uzaklaşırlar. Uyku uyuyamıyor. Rabbinin rızasını dert edinmiş. İbadet yapıyor, secde ediyor. Onları secdede görürsün, rükuda görürsün, duada görürsün. Zikirde, tesbihte, hamde görürsün, istiğfarda görürsün. Gece böyle yapıyorsa artık sen gündüz onun halini hesap et. Hiç o Allah'ın huzurunda bir an bile ayrılabilir mi? Hayır. Böyle olunca ne oldu? Allah'ın rahmetine gark oldu. Allah onu rahmetinin içine aldı. Mağfiretinin içine aldı. Muhabbetinin içine aldı. Buna layık oldu çünkü. Düşer, kalkar, yürür. Rabbi onu kaldırır. Onun derdi, onun samimiyeti vardır çünkü. Allah'a karşı samimidir. Eğer